Şimdi kadınlar sanıyorlar ki kendileri adet gördükleri dönemde yumurta üretiyorlar. Halbuki yumurtalıkta, kadın yumurtalığında bir yumurta üretimi söz konusu değil. Kadınların yumurtaları anneleri kendilerine hamileyken yapılıyor. Yani kök hücrelerden oluşturulan yumurta hücreleri yumurtalığa depolanıyor. Sizin yumurtalığınız bir depo, bir fabrika değil. Dolayısıyla da ilk adetinizden başlayan serüven yumurtalarınızın tamamının tükenmesiyle de son adetinizle, yani menopozla birlikte bitmiş oluyor. Ortalama bir kadının ömrü hayatında bizim şu anki tıbbi bilgilerimize göre 400-450 civarında adet görmesini bekliyoruz. Yani siz 400-450 ay boyunca kanayıp adet döngüsü içinde sonra da yumurtalarınız tüketince menopoza giriyorsunuz. Olaya şimdi şöyle bakalım. Sizin yumurtalığınız bir depo ve fabrika değil. Yani üretim yapılmıyor. Şimdi şöyle sormak istiyorum. Acaba sizin depoya kaldırdığınız ürünleri iyileştirme şansınız olur mu? Yumurtalarınızı birer elmaya benzetelim ve her ay için belli sayıda yumurtanızı, elmanızı soğuk hava deposuna koyduğunuzu düşünün. Bu soğuk hava deposundaki elmaları, toplanmış elmaları, yapılmış olan elmaları dışarıdan bir şey vererek olduklarından daha iyi hale getirebilir misiniz? Bu noktayı düşünmenizi rica ediyorum. Veyahut şu bakış açısı da daha doğru olabilir. Şimdi siz bu depoya düzgün bakarsanız, yani hayatınızda sigara içmezseniz, kötü alışkanlıklar edinmezseniz, mümkün mertebe rafine şekeri çok tüketmez, hatta hiç tüketmez iseniz o zaman soğuk hava deponuzdaki, burada yumurtalığı teşbih ediyorum, elmalarınıza yani yumurtalarınıza da daha iyi bakmış olursunuz. Bakın burada bir iyileştirmekten bahsetmiyorum. Daha iyi bakmış olmanızdan bahsediyorum. Daha azı bozulmuş olacağı için de sizin ileri yaşlarda daha azı bozulmuş olan yumurtalarla çocuk yapma potansiyeliniz normalden daha fazla olacak. Dolayısıyla aslında yaşadığımız hayat da bizim sonramıza direkt etki ediyor. Umarım bu anlattıklarım birçok insanın bazı yönlerden suistimal edilmesine önüne geçer. Ve umarım herkesin gönlüne göre olur. Kahve oldu, ben bir kahve alayım. Sağlıcakla kalın.